Ay Yasemin, Ömer'in bu pizzacı için tuttuğu dükkanı bir görsen. Hani böyle köpek bağlasan durmaz derler, o hesap.
Deme ya.
Ay Allah'ım, aklım almıyor, bu adam ne yapmaya çalışıyor ya? Hay bir de bu akşam orada kalacakmış. Niye biliyor musun? Temizlik yapacakmış. Ama ben sana diyeyim, bir ay boyunca her gece orada kalsın, gene de o dükkandan hiçbir şey olmaz.
Kızım dediğin gibi böyle pis bir yerse vazgeçer bu sevdadan, döner gelir.
Geçmeyecek. Kirayı falan konuşmuş. Bildiğin kontrat yapmış yani.
Aman vallahi herkesin derdi türlü türlü. Ay şu Sinan bir uyansa ya Rabbim. Yani uyandı da beni hatırlasa. Yani benim onun sevgilisi olduğumu hatırlasa.
Yasemin, özür dilerim. Vallahi ben seni çok ihmal ettim. Bu çocukların derdi, Sibel, Melek, Ömer'in işleri derken... Özür dilerim. Nasıl Sinan?
İyi. Yani sıhhati sağlığı iyi. Beni hatırlamıyor ya. Beni asla hatırlamıyor. Çıkarmış aklında öyle biri yok. Neler yaptım Elif. Yani beni hatırlasın diye ne şaklabanlıklar neler. Yok. Adam unutmuş beni.
Üzme kendini ne olur. Hiç unutur mu seni? Hatırlayacak tabii ki. Sadece biraz zamana ihtiyacı var.
İnşallah. Hayır beni hatırlasa. Yani ikimizi hatırlasa, bizim sevgili olduğumuzu hatırlasa. Gerçekten o gün benim bayramım olacak. Hani çocukken yastığımızın kenarına kırmızı ayakkabı koyardık ya bayramda. Öyle olacak herhalde. Ay ne olur kusura bakma Elif.